Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Rabbim hayırlısından tekrarını nasip etsin. İnşallah. Arkadaşlar ben bugün bezelye yapıyorum. Yine son dakikada aklıma geldi çekmek. Bezelyesini ilave ettim tencereye. Domates sosunu koydum. Şimdi soğanını ilave edeceğim. Zeytinyağlı bezelye yapacağım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ya içleri niye böyle çıkıyor? Taze olduğu için herhalde dayanmıyor. Ben götürdüm kupayı. Bir tane havuç doğrayacağım arkadaşlar. Patates de koyuyordum da patates kalmamış. Patatessiz olacak. Olsun, bir şey olmaz. Bugün tavuk yapacaktım da Bim'de bitmiş tavuk. Daha da gelmemiş. Sebze gelmiş de tavuk gelmemiş daha. Şöyle zeytinyağı arkadaşlar. Yarım çay bardağından çok mu olur acaba? Biraz çok gibi geldi. Yarım çay bardağı da şöyle göstereyim. Zeytinyağı ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da biber salçası, domates buzluktan çıkardım sosunu. Onu ilave ettiğim için domates koymayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar 3 çay bardağı da su ilave ettim. Fazla sulu sevmiyorum. Burada da hemen pişiyor zaten. Suyu kireçli olduğundan mı nedir? Gerçi az gelirse de çaycıda sıcak su var nasıl olsa. Bismillahirrahmanirrahim. Çok az da tuz atayım. Şöyle tuzsuz olursa atarım. Patates olsaydı tuzunu çekerdi. Biraz tuzlu da olsa. Bir şey koysun. Şöyle. Elimden kaydı telefon arkadaşlar. Dışarısı o kadar sıcak ki 40 derece var herhalde. Kışı güzel de bu Mersin'in. Yazı hiç çekilmiyor arkadaşlar.
Bunu da yıkadım. Arkadaşlar bu gazozmuş herhalde içecek. Almışlar. Hoşuma gitti şişesi. Aşağıdan yukarıya doğru daralıyor. O kadar güzel ki. Bunu diyorum hani silikon alıp da o kahverengi iple böyle sarıp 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 hani vazo gibi yapsak ne kadar güzel olur. Öyle bir düşündüm. İnşallah yaparım. Yapınca da sizinle paylaşırım arkadaşlar. Kokusu gitsin diye su koymuştum içine. Böyle. Yemeğimiz pişince arkadaşlar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar, bizim yemek pişti. O 3 çay bardağı su iyi geldi arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Yemeğimiz pişti. Mis gibi oldu arkadaşlar. Burada da pirinç pilavımız var. Böyle bu şekilde. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.